Bakalım otuz Haziran Pazartesi günü neler gördük neler. Adana'da hırsızların engelli bir gencin tekerlekli sandalyesini çaldığını gördük. Anlaşılan vicdanlar kayıp ilanında. Alanya'da turizmin durgunluğu yüzünden esnafın dükkan önlerini sirkeyle yıkamaya başladığını gördük. Ekonomi canlanmasa da bakteriler hak ettiğini buldu. Bali'nin Türk vatandaşlarına vize şartını kaldırdığını gördük. Cristiano Ronaldo'nun Portekizliyim ama kendimi Suudi Arabistan'a ait hissediyorum dediğini gördük. Euro'dan Real'e geçince duygular da adapte olmuş diyelim mi? Bilemedik. A B D'de yapılan Küresel Usta Beyinler Olimpiyatlarında üç Türk gencinin matematik, araştırma, bilim ve inovasyon dallarında dereceye girdiğini gördük. Zeka şovu yapan gençlerimizi tebrik ediyoruz. Hatay'da kent merkezine yakın ormanlık alanda çıkan yangının evlere zarar vermeye başladığını gördük. İzmir, Seferihisar ve Menderes'te orman yangınlarına havadan ve karadan müdahalenin devam ettiğini gördük. üç yüz kırk beş konut tahliye edildi, alevler yazlıklara kadar ilerledi. Rüzgar yangına, ekipler umuda nefes oluyor. Kazakistan'ın kamusal alanda peçe ve yüzü tamamen kapatan kıyafetlerin giyilmesini yasakladığını gördük. Neyse, bakalım yarın neler göreceğiz neler.